Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden bir oyun çevresindeyiz. Evet, çok uzun zamandır yoktum. Ee, kusura bakmayın, tatil falan girdi araya. E, tatil girdiğinde tabii bu e, video atmıyorum. Aslında o zamana daha fazla video atmam lazım da ya, atamadım. Kusura bakmayın artık. E, bugün ben bu oyunun şeyini alamadım. Nasıl diyeyim? Tam sürümünü alamadım. Yarım sürüm yani çok daha gelişmemiş versiyonunu alacağım. Probably pazar işte ne diyeyim. Gelişme aşaması mı oluyor probably? Tam sürüm değil yani. Tam sürüm olmadığı için ee, oynayacağız. Siz gelmeden önce ben bu oyuna baktım. Neler yapılıyor, ne yapılıyor diye. Ee, o yüzden şimdi yeni oyun açacağım. Öyle hem ilerlememiz, yani ilerlememiz aynı olsun. Yani gidelim aynı ilerlemeden. Neyse, çok uzatmadan oyuna başlıyorum. Bismillah. Ee, bize oyunu öğretiyor ama öğrenmeye gerek yok. Ben çünkü öğrendim. Şuradan bir üç tane limon alalım çünkü lazım olacak. Biraz fazla almamız lazım limonu. Satın aldık. Ee, alalım şunları. Aldık. Tamamdır. Seslerini biraz kısabiliriz aslında oyunun. Ama çok sıkıntı olmaz herhalde. Azıcık kısayım ben sesini. Tamam, azıcık kıstım. Ama gene çok kısamadım. Kıstım. Azıcık değil, çok kıstım hatta şu anda. Ee, gene açalım, gene koyalım. Lan. Şş, heh, tamam. Ne? Aa, biz bunları şey açacaktık. Yerleri kirletmeyelim. Ee, açamıyorum. Lan tuş takıldı. Alo. Ee, fırlat. Lan. Cidden. Allah. Lan. Ne yaptım ben? Yanlışlıkla içi dolu olanı sattım. Ne yaptım ben? Çok kötü bir şey yaptım, olsun. Sıkıntı yok. İki buçuk. Şunun biz de bir oynama, oynama yapalım. Üç olur. Üç o. İki buçuk lira gel. Üç olsun. Şuradan hemen pazarı açalım. İlk önce elli kilogramlık bir kiloluk olsun, onları bir koyalım. Ee, buyurun abim. Ne istemiştiniz? Ne kadar? Dur şu elimizde olsun. Kaç? Bir buçuk. Ee, lan. Dur. Tamam. Ya şimdi hesabı tutturuyorum çünkü oyun şey olduğundan. Aha, olmadı mı? Ağır geldi. Bir tane verdim abime. Neyse, hemen koy. Buyurun abim. Hemen alalım. Allah, yanlışlıkla şey. Oha, kırk beş mi? Ne yapsın abim ya? kırk beş, otuz beş, kırk beş, beş. Enter.
Bir. Bir. Kaç istiyorsun? Bir buçuk. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam, on iki. Koyalım. Tam gelmesi lazım. Biraz daha ağır. Allah. Hayır ya. Olsun abim, al. Al. Günün siftahı senin, hadi al. Hadi. Günün siftahı değil. Daha önce yaptık da olsun. Haydi al. on beş istiyorsun. Abim yani sana iyilik yaptık. Sen de bize bir iyilik yapsaydın. Ne mutlu olurduk. Neyse. Hadi be, gelen yok bu da. Şş, gelin. Ne diyelim, biz şunu bulalım. Ne diyorsun oğlum sen ya? Niye pahalı lan? Az önce kıpır kıpır alıyordunuz, hayırdır? Al üç. üç yaptım ha. Ah, alın bunu ha. Alacağım. Ha, bak alırsınız tabii. Hadi konuş. elli gram. Ha dur pardon. bir, iki, üç. üç. üç tane o zaman. Kaç tane? iki tane mi koydum? Gram. Allah belanı. Dur bir dakika pardon. elli gram. E oğlum nasıl bir matematiğiniz var lan sizin? dört tanesine. Tamam ya. Oho. Böyle çok uzun oldu. Haydi al abi. Ne vereceğim? Tamam. Kaç vereceğiz? on sekiz sana. Sana on sekiz vereceğiz. bir, iki, üç, elli. Haydi git. Haydi gelin abi. Ya bak ne dedim? Ee, tamam neyse ben bulacağım onu ya. Bulacağım. Ay. bir, iki, üç. üç yeter sana. Hadi bir tane daha koyalım. Tamamdır bu iş. Buyur al abim. Tamam. Kaç vereceğiz? üç elli. elli lira veriyordum. Ay. elli. Hadi bakalım. Alalım. Alalım. Kaç istiyorsun? Bir buçuk. Tamam olsun. Ee, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Olduğu kadar olduğu kadar olsun olsun. Kaç? beş elli. beş elli. Lan oyun çok güzelmiş. Çok güzel bir şeymiş yani aslında. Normal şak şak hızlı oynanacak oyun yani. Ya bunun tam sürümünde aslında online oynayabiliyorsunuz arkadaşlarınızla falan ama ben dediğim gibi onu almadım. elli gram çıkartalım. Gel abim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yeter mi? Yetmedi. bir koy.
Bir tane neyse tamam yeter yeter. Kabul edersin herhalde. Buyur. Ha. on yedi on yedi vereceğiz. on yedi. on yedi. Tamam. Buyurun. Ee, vallahi slogan bulamadım. Aslında bağırsam mı işte ee, daha şey olur. Gerçek pazar gibi olur da. Of tam yaptım var ya. Oy. Lan oğlum ya Allah ben niye buna koyuyorum? Ben mesela bir tane versem adam oluyor mu? Şu an şimdi alıyorlar bunu on sekiz elli, on sekiz elli, on sekiz elli tamam. Aa, boş geldin ablam. Ne istiyorsun ablam? Kaç tane? Kaç tane veririm ablama? Kaç? Bir. Bir. Hop aldım, koydum, pat. Bir tane daha Allah. İki tane alalım çünkü bir tanesini koyduk. Neyse. Tamam çok güzel. Hoppa alalım. Kaç? Hadi. Ha, ne? Ee, ha şey unuttum vallahi oyunu. Bir iki enter. Ne istiyorsun abim? Abim. Abime ne vereyim hadi söyle. E gerçi limondan başka bir şeyimiz yok. Tezgah falan alabiliyoruz mu? iki kilo mu? Oo bereketli. Koyalım biz dolduralım. Ne olacağı belli değil. Bir tane daha koysak. Oldu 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 abim. Oldu. Al buyur. Kaç istiyorsun? dört. Kaç istiyorsun diyorum adama ya. Parayı üstü kaç istiyorsun? Pazarcı level dört. on satış tamamlayın. Kalan bir. Ha, bir satış yaptıktan sonra on satış olacak tabi. Kaç istiyorsun? bir. bir. Şöyle koyalım. Yalnız şunları bir çıkartalım. Hemen koş. Ya hiç uğraşamayacağım şimdi abim seninle haydi. Lan bir şey değiştirmedik değil mi? Tamam. Ee, şimdi aklına şey gelenler olabilir. Bu adam yani şimdi tam sürüm değil ya. Gelenler olabilir diyorum yani. Gelecek diye bir şey söylemiyorum. Bu, bu oyun tam sürüm değil ya. Mesela adam oradan sipariş ederken şuradan fiyat değiştirebiliriz yani. Daha fazla şey olmaz mı diye aklına gelenler olabilir. Olmuyor, ben denedim. Zaten ilk denediğim şey oydu. Oyunu aldım. İlk denediğim şey oydu yani. A, aldım değil pardon, indirdim, almadım. Şunu koy bakalım.
Lan aslında şey de kalmadı da olmadı. Olsun abi. Lütfen bak. Lütfen. Kafayı yiyeceğim. Ya. Yap. Ya gene mandal. Ay limon aldıracak bize bu adam ya. Üç tane mi? Dur eksiltebiliyorum. Çıkar. Ha, oh be. Üç tane alıyorduk lan yanlışlıkla. Bir tane alalım biz şimdi. Günü bitireceğiz zaten. Nerede? He. Hal, hale gidelim. Lan. Oğlum ben seni almadım mı? Gel bakayım şunu. Şunu. Şuraya. Dört. Dört seksen mi? Ulan şey maliyet ne ya? Öyle bir şey hiç. Ben alamıyorum ha. Senin gibi adam olmaz olsun hemen. Al şunu. Vallahi inadıma hepsini ya veremem tabii. Hepsini veremem abart. O kadar da değil ha abim. Yani şey yapma sıkın Allah. Şu kadar olur mu? Ya iki tane limon için bize komple bir kasa mı aldırdın sen cidden ya? Üf. Dört. Allah. Hı, çıkar lan şunu. Nasıl çıkaracağız? Neyse. Devam et. Lan. Ya oğlum. Çıkar. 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 Çıkar şunu. Ha. Bir, iki, üç, dört. Ay. Çok kötü ödüm koptu. Tamam, gün bitti. on altı dolar karımız var. Bu mandalina bitmeyecek değil mi? Ha, tamam. Aa ulan hiçbir şey olmadı. Dur. Enter. Ee, şimdi elli kiloluklardan yine biz bir alalım. elli bir buçuk diyor. Hı. Alalım. Hop şık şık. Hemen hızlı oynayacağız. Hızlı. Ya bu oyun hızlı oynanacak bir oyun. İki tane daha koydum mu senin iş biter. Aynen öyle. on beş elli. Allah bismillahirrahmanirrahim. Çok mu zenginim? Niye bu kadar? Dur. Neyle alınıyordu geri? Lan! Oha. Adama servet veriyoruz neredeyse. Tövbe estağfurullah. Ver. on beş, on beş elli. on beş elli. Buyurun abime. Ya bunlar niye etekli geziyor? Siz erkek değil misiniz kardeşim? Ablam mı? He ablaymış, kusura bakma abla. Abla ben seni erkek diye gördüm. Olduğu kadar ablam. Hiç şimdi denge getiremem. Sağ ol ablam, anlayışlı olduğun için değil. dört enter, haydi bakalım. Gelin bakalım, limonlarımız var. Limon limon limon. Ekşi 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 sulu sulu. Gel bakalım. E gel bakalım diyorum hadi ablaya. Tövbe tövbe. elli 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 tamam. Ay, Hiç anlayışlı olmuyorlar biliyor musun abla bu pazarcılar ya. Vallahi. Adam az önce bana iki limon için bir kasa aldırttırdı biliyor musun abla? Bak bunlar da o adam. Neyse onu söyleyeyim. Taze taze. Bu mallar tazedir ablam. Direkt deme. Hatta ben hal şeyine hmm, dur. Hal işletmecisi ne oluyor? Hal işletmecisi söylüyorum, direkt deme getiriyor. Neyse gitti aman. Bir kilo. Gel bakalım. Ya var ya bu limonlarla da iki kilo isteyen biri varsa artık. Yani. Tamam. Uf, tam getirdim. Tam getirdim. Ay. Ver ver. Ama bir kilo isterse de olmaz. elli gram isterse ve o, o yani olmazsa hepsini vereceğim artık. Yani sıkıntı yok. Az önce adam bana kaç tane şey aldı da gerçi pazarı kapatmayacağız daha. Bir şey yani alabiliriz. Yayın, ya yayın diyorum ya. Şeyde bir kilo mu istiyorum? Bir kilo çıkar mı lan bundan? Tam bir kilo çıksın var ya. Kafayı yerim. Hadi. Abla, ay abim, abim ablam mısın? Göremiyorum oradan da çok şanslı biriniz. Acaba yirmi dakika mı yapsam videoyu? Öyle düşündüm de. Fazla mı olur? İzlenmez ya. on beş dakika yeter bence de iki dakikamız kalmış. Yok, bir buçuk dakika. Neyse sıkıntı olmaz. Şu gün bitsin o zaman kapatacağım. Lan limon yok. Sepete yapayım. Tamam. Şu gün bitsin kapatacağım zaten. Dükkanı da kapatacağım. Aman salla salla. Aynen öyle. Aynen öyle. Şunu ne abi? Heh, aha. Ne istiyorsun? E, bir buçuk kilo. Allah bela. Bir buçuk kilo tamam. Koy bakalım. Bir buçuk kilo. Tam bir buçuk kilo. Buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Ne istiyorsunuz? beş elli. beş elli. Tamamdır ablam. Yürüyün bakalım. Haydi haydi haydi. Limonlar limonlar limonlar. Ne istiyorsun? Bir buçuk kilo. Tamam. Koyalım. Bir buçuk kilo. Al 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 al. Alırsın değil mi? Alırsın. Aferin. Adam ol. beş elli. beş elli mi vereceğim? beş elli. Aferin lan size. Yormuyorsunuz beni. O elli kuruşum ya almadılar. Neyse. Ee, iki kilo. iki kilo. Çıkar vallahi iki kilo. Zaten çıkmazsa artık. Ben çok fazla doldurdum gibi. Hmm, ne geldi? Yok lan tam eşit doldurmuşum. Niye böyle lan bu? Çok fazla veriyorum aslında ben bunlara. on dört. Ya on dört mü? on dört elli verecektim az kalsın o zaman.
Ne istiyorsun? Kaç? Kaç istiyorsun lan? Alo. Lan oğlum niye takıldım? iki kilo mu? Ya abi abart yani. Ya abim be, al şunu. Bak olmazsa cidden kafayı yiyeceğim. altıda gün mü bitiyor yoksa sekizde mi bitiyor bilmiyorum. Görmedim. altıda bitiyorsa sana vermeyeceğim bir şey. Günü bitireceğim direkt hemen. altıda bitmiyor. Tamam sen şurada kal. Bekle sen orada bir kal. Ben şuradan bir tane daha alayım. Hemen. Lan alsa uç al. Peki ya abim bir çık sen de ya. Sen de hiç sevmedim biliyor musun? Ha, önce tabi tabi önce kasayı açmalıyım. Çünkü nasıl dolduracağım değil mi? Mantıklı yani. Lan kasa nerede? Uçtu. Neyse. Al. Ya bunu da al yani bir zahmet ya. Üf, al. dört bir iki üç dört. Hah sana para işte. Gel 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 sen de gel sen de. Şu limonları bitirelim. Kaç? iki kilo. Of. İyi bari fazlayken geldim. Fazlayken gelmesen gebertirdim seni. Yani gebertmem tabi de. Limon yedirtirdim. Ekşi ekşi sulu sulu. dört bir iki üç dört dört. Buyurun. Lan para da kaldı burada. Alsanıza şunları ya. Zengin. Bu millet çok zengin herhalde. Kaç? elli. Tamamdır. Alırsın artık bunu. Helalinden buyur. on sekiz elli mi ya abim? Ay beşliklerden yapacaktım aslında. Madem param vardı niye? Allah Allah. Ne? Ne dedin sen? Pahalı mı? Değil. Şunları da alın be abim be. Haydi be abim. Haydi be abim gelin alın be. Hadi günü bitireceğim haydi. Kayıt daha yirmi dakika oldu ya. Neyse ben günü bitireyim. Herkese görüşürüz. Allah'a emanet olun. Dur. Ee, nasıl bitireceğim? Ee, lan oğlum. Ay. Üf, olmuyor. Bir dakika günü bitire. Ay şey. Ne diyecektim? Ee, videoyu kapatamıyorum. Dur. Allah'a emanet. Görüşürüz.